Merhabalar, Lezzetli Lokmalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte minik katmerler yapacağız. Başlayalım. 3 bardak ılık suyumuzu koyuyoruz. 1 tatlı kaşığı tuzumuz. 2 tatlı kaşığı şekerimiz var. 1 tatlı kaşığı kuru mayamız var. Karıştırıyoruz. Ve sıra mısır ununda. Bir su bardağı mısır unumuz. Herhangi bir mısır unu ince öğütülmüş. Bunu da karıştırdıktan sonra 5,5 bardak su bardağı un yavaş yavaş koyuyoruz. Bu unun kalitesine göre suyun çekimi filan bayağı bir değişiyor. Her zamanki dediğim gibi yumuşak bir hamur elde ederseniz açma işleminiz daha basit olacaktır. Daha güzel şekil alabilecektir. Hamurumuz hazır. Ben streç filmle üzerini kapatıyorum. 15 dakika dinlenmeye alıyorum. Sonra açma işlemlerine başlayacağız. Bir su bardağı yağ bir kaseye aldım. İçine bir çorba kaşığı buğday unu koydum. Karıştırıyorum. Sonra bezelerimizi yapmaya başlıyoruz. Evet, tepsimizi yağlıyoruz önce. Bezeleri yapacağımız tepsimizi. Yağla yağla yağla. Elimizi de yağlıyoruz. Hamurumuz yapışkan olduğu için birazcık. Hamurlarımızı çok büyük almıyoruz. Çok da küçük almıyoruz. Yani bir tavanıza ufaktan sığabilecek şekilde olsun. İşleme devam ediyoruz.
Bezelerimiz hazır. Bezelerimizin üzerine bolca yağ sürüyoruz. Sonra tekrardan streç filmle kapatacağız. Hamurunuz gerçekten yumuşak bir hamursa 5 dakika bekletin. Ama biraz sert bir hamur yoğurduysanız 10 dakika bekletin. Benim hamurum yumuşak. O yüzden ben 5 dakika bekleteceğim. Sonra açma işlemlerine başlayacağım. Evet, bezeleri açmaya başlıyoruz. Tabii ki de tepsimi yağladım ben. İnceltebildiğiniz kadar ince bir hamur açın elinizle. Hamur gördüğünüz gibi yumuşak, kendiliğinden zaten açılıyor. Siz sadece hafif dokunuşlarla ileri geri itiyorsunuz. Böyle güzelce. Ellerinizi arada yağlayın. Hamurunuz yırtılmaması için katlayacağız. O yüzden güzel, ince, tatlı olsun. Evet, yufkamızın büyüklüğü bu kadar yeterli. Ben arasına mısır unu serpiştiriyorum birazcık. Sonra katlıyoruz. Bir tarafını katladıktan sonra yağ sürüyoruz. Aynı şekilde diğer tarafına da yağ sürüyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde bütün bezelerimizi hazır hale getiriyoruz. Aynı dediğim gibi yağlayarak, zarf şeklinde katlayarak tüm bezeleri o hale getiriyoruz. Üst üste yeriniz yoksa üst üstüne koyduğunuz zaman biraz üzerine yağ koyun ki birbirine yapışma ihtimali olmasın. Yani en son zarf haline getirdiğinizde üzerine ufaktan bir yağ daha geçin. Tüm bezeleri katladım. Şimdi tavaya gitme işlemlerini yapıyorum. Katladığımız bezeleri elimizle hafif bir şekilde tekrardan inceltiyoruz. İlk yaptığımız işlem gibi inceltmiyoruz. O kadar fazla değil, bu şekilde inceltiyoruz. Üzerine yine yağ sürüyoruz. Birbirinin üzerine yapışmasın diye. Tabii ki de bu yağlara gelen zamlardan sonra kim ne kadar dener bilmiyorum ama gerçekten lezzetli bir katmer oluyor. Tavsiyemdir, yapın. Artık pişirme işlemlerine başlıyoruz. Tavamızın içini minnacık yağ damlatıyorum. Fırçamın ucuyla az bir şey. Sonra yufkamı koyuyorum. Tavanız eğer çok kızgın olursa birazcık kısabilirsiniz. Ufak ateşte çok da kısmayın. Katmerler kabarmaz. O yüzden normal bir alevde pişirebilirsiniz.
Bu şekilde çabuk çabuk kızarıyor. Kızartma süreniz can çatlasın 5 dakikayı anca bulur. Güzel kızarıyor. Katmerlerimiz hazır. Burada ablamın gönderdiği elma pekmezi var. Onu sulandırdım. Çok güzel. Ablacığım ellerine sağlık. Ve Gümüşhane'den gelen turşu biberim var. Tavsiyemdir, Gümüşhane'den getirin turşu biberlerinizi. Gördüğünüz gibi katmerlerimiz çok güzel oldu. Kat kat oldu. Güzelce bibere sarın ve afiyet olsun.